Evet. Santa Maria de Basilica di, di Salute. Oraya geldik. Dorsoduro bölgesinde Grand Kanal üzerinde tam San Marco ile kesiştiği yerde bin altı yüz otuz yılındaki veba salgını bitince onu kutlamak için, yani salgının bitişini kutlamak için Meryem Ana'ya Meryem Ana'ya şük-, şükranlarını belirtmek için halk bir kilise kurulmasını istemiş. elli altı yılda tamamlanmış. bin altı yüz otuz birde başlamış, seksen yedide bitmiş. Barok tarzında çok büyük bir kilise. Santa Maria di Salute. Salute İtalyanca biliyorsunuz sağlık anlamında kullanılıyor. Bir de tabii kurtuluş olarak, yani vebadan kurtuluş olarak da, e, söyleniyor. Evet, burayı da çekmiş.